fotoğrafı Selim'e hediye edeceğim Duman. Benle gurur duysun diye. <laughs> ne harika değil mi ya? Hoşlandığım çocuğun idealindeki kız olmaya bir adım daha yaklaştım. Şu bile yapıp Aikido'yu bırakmayı düşünüyorum. Eh ne de olsa artık bir kupa sahibiyim. <laughs> Hep gençlerin önüne açmak lazım. <laughs> şımardın sen şımardın. Hadi uyu artık sonra halanlar ben seni uyutmadım sanıyorlar. Az mama veriyorlar. Tamam tamam hadi iyi geceler. Sana da iyi geceler kupam. İlebas. Ne? İlebas. Duman? Ben bir şey demedim vallahi. Peki kim dedi? Galiba senin kupa konuştu Ayşegül. Kupa mı? Kupam mı konuştu? İlebas. Bana mı dedin? Evet sana dedim. Başka İlebas var mı? Ne demek şimdi bu? İlebas'sın. Hile yaparak kazandın. Beni hak etmedin. Kardeşim sus sen uyumaya çalışıyoruz burada Allah Allah. Ya. Sana ne oluyor kedi? Sana bir tek atarım uçarsın. Bana bak asıl ben sana bir pata atarım dağılırsın. Asıl ben sana bir kafa atarım. Ne diyorsun sen ya bak gelmeyim oraya dağıtırım. Gel gel. Bak hala konuşuyor. Aa yeter kesin ikiniz de bu konuyu yarın sabah konuşabilir miyiz? Tabii tabii tabi olur. Ama benim bütün gece susmaya niyetim yok bilesin. İle bas, İle bas, İle bas, İle bas, İle bas, İle bas, İle bas. İle bas, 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 Ya sus, halanları mı uyandıracaksın? Uyuyorlar mı? Evet. İle bas, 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 bas. Bas, bas, bas. Yeter, sus artık, <coughs> sus, sus, hile sus, hile bas, sus, hile sus. Bas. sus hile... Ne oluyor? Ne bu gürültü? Ya bas. susmuyor mu ya bu kupa? Hile bas. Ben şimdi onu sus. Sen ne susmuyor dedin? Kupa bana sürekli hile bas hile bas deyip duruyor. Çünkü beni hile yaparak kazandın. Hile hmm. bas, hile bas, hile bas, hile bas. Şimdi anlaşıldı. <laughs> bas, Bu kupa bas, senin kendini bas, suçlu hisseden bas, vicdanının bas, sesi. Bas, Peki nasıl susturacağım? Bas, ya ağzını bantlayacaksın bas, ya da bas, vicdanını temizleyeceksin. Benim daha iyi bir fikrim var. Hile bas, hile bas, hile bas. Ne yapıyorsun? Dur, yapma. Hile bas, yapma, yapma. Ne bakıyorsunuz öyle? Ben zaten onu orada saklayacaktım. Tamam, tamam, haklısınız. Yarın ilk iş kupayı geri götüreceğim. Ay canım benim. <laughs> ay canım. Geri <laughs> geleceğini biliyorduk. <laughs> Haklısınız. Haksızlıkla elde edilen başarının hiçbir anlamı yokmuş. Hı hı. <laughs> Hile bas! Hile bas! Hile bas! Hile bas! Seni sıcak suyun altına tutacaktım ama şansını kaybettin. Aman çok da umurumdaydı sanki. Hile bas! Hile bas! Biliyor musun Hile seni bass. hiç özlemeyeceğim. Hile bassın! Hile bas! Hile bas! Hile bas! <laughs> ya Belda Hanım ben ne demiştim? Aa ben demiştim. Melda ben de. Ayşegül. Doğru mu bu? Kupayı geri mi verdin? Evet çünkü finaldeki rakibimi çaktırmadan çimdikledim. Öyle kazandım. Sonra da içim rahat etmedi. Kupa onun hakkıydı zaten. Biliyorum artık sportif bir başarım yok. Ama en azından vicdanım rahat. Biliyorum sen kupası olan bir Ayşegül'ü vicdanı rahat bir Ayşegül'e tercih edersin ama. Ayşegül. Bunu yapsın ya. Sana olan saygım bir kat daha arttı. Başka kimse senin bu yaptığını yapmazdı. Üstüne yatardı kupanın. Keşke tüm sporcular senin gibi olsa. Neyse, benim idmana gitmem lazım. Çıkınca bulurum seni. Biraz gül hadi. Ayşegül, rahatsız etmiyoruz ya. Yo. Hı, hı Sana bir hediye aldık canım. Bu kupayı hak ederek kazandı. En tatlı yeğenine. <laughs> o ben miyim şimdi? Evet sensin tabii. <laughs> Canlarım benim. Yenisiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.